Kültür, kültür elçisi.
Karakteristik Urartu mimarisini görüyoruz burada da arkadaşlar. Buralarda bitecek. İki ayrı tepe var burada.
Anladım.
Biri orada, biri burada. O iki tepenin birbirinden bağımsız bir şekilde.
Eğilme.
Daha artık geri gitme de bence biraz taşı açarak gidin.
Eğilme.
Alan çoğalır. Hadi geçiyor muyuz oraya?
Buradaki ekip gelmiyor oraya.
Yok, onlar burada çalışıyor. Orada ayrı. Küçük çapayı ver dostum.
Kazılarda o daha sert. Kazılarda o bağlama biçimi bana doğru biraz temiz. Fırçan gözüksün. Biraz toz yap. Evet, hadi.
Abi sen gel buraya Ümit. Buradan başla.
Biraz kafanı kaldır dik tut.
Buradan git gene. Şu, şu şunu al. Toprağını al. Toprağını al sadece. Toprağını al sadece.
Fotoğrafını çekiyorsun. Haftanın çık. Haftanın fotoğrafı.
Biz de hiç öyle şeyler yapmadık. Çıksa çıksa Rebecca'nın fotoğrafları çıkar.
Gardiyan size çalışıyor.
Bildiğiniz gibi Garibin Tepe aslında son iki yıllık bir arkeolojik serüvene dahil olmuş bir e, kazı alanımız. E, daha önce Ayanis'te e, kırk otuz sekiz yıldır, neredeyse kırk yıla yakındır devam eden kazılarımız sürmekteyken iki yıl önce bir kaçak kazı neticesinde burada çok önemli buluntulara erişildi. Ve hemen anında Kültür Bakanlığımız, Genel Müdürlüğümüz ve ilgili birimler müdahale ederek burayı koruma altına aldık ve hemen burada kurtarma kazılarına başladık. Kuzeytepe'de e, duvar resimlerinin bulunduğu mekanlar ve onun dışında son iki yıldır devam eden kazılarla saptanmış yine anıtsal kerpiç mimari, e, yaklaşık yirmi tane büyük defa, devasa e, depolama pitoslarının olduğu alanları ortaya çıkardık. E, bu tabii süreçte çadır yapılıncaya kadar biz ne yazık ki Kuzeytepe'de çok fazla bir şey çalışamıyoruz. Bu seneki kazılarımızı biz e, Güneytepe'ye kaydırdık. Bundan sonra karar vereceğiz. Yani yine çok alışık olmadığımız Urartu sanatında, kültüründe çok da örneğini görmediğimiz heykeller karşımıza çıktı. Bunlar anıtsal aslan heykelleri. Bu heykellerin bulunduğu tepenin etrafını te- çeviren devasa duvarlar var, taş örgü duvarlar var. Duvarlar neticesinde buranın hem yerleşim karakteristiğini, burası bir kale midir yoksa onun dışında başka amaçla yapılmış bir alan mıdır? Çünkü bunlar e, büyük anıtsal, dini ve krali mekanları taşıyan e, teras duvarları da olabilir. Aynı zamanda yerleşimi boydan boya çevreleyen güçlü surlar da olabilir. E, gerçekten son iki yıldır burada devam etmekte olan, bu sene üçüncü senemizi gerçekleştiriyoruz. Üçüncü, üç senedir arkeoloji dünyasında ve bölgedeki e, kültür ve sanat severlerde çok büyük bir heyecan ve merak uyandırdı burası. Biz de aynı şekilde bir kazı başkanı olarak hala çok merak içerisindeyim. Garibin Tepe bize çok büyük sürprizler veriyor. Dediğimiz gibi e, duvar resimleri başta olmak üzere, anıtsal heykeller başta olmak üzere, e, enteresan bir dokusuyla, mesela lo- lokasyonu çok enteresan. Ama Urartu döneminde bu kadar yakın bir noktaya gene devasa böyle bir büyük e, yatırım niye yapılmıştır? Kral tarafından mı yapıldı? Özel bir lokasyon olduğu için mi yapıldı? Sonuç olarak buradan evet e, Van Kalesi'ni ve Van Gölü'nü çok rahat görebileceğiniz bir lokasyondasınız belki. Başkente çok uzak değil. Ama niye böyle bir yatırım yapılır, bu kadar e, sanatsal açıdan büyük yatırım yapılır bilmiyorum. Bir karakol olsa anlardık. Evet, bir gözetleme karakolu derdik, bir istasyon derdik. Böyle yorumlardık ama burada öyle bir şey yok. Büyük pitoslarla, büyük aslan heykelleriyle, devasa duvar süslemeleriyle çok büyük bir krali yatırımdan bahsediyoruz.